Anaçağ TV.
Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte dil etkinliği dersindeyiz ve bu dersimizde yeni bir şarkı öğreneceğiz. Şarkımızın ismi Kış. Bu şarkıda bana eşlik eder misiniz? O zaman başlayalım. Havalar soğur, karlar yağar, günler kısalır, geceler uzar. Hayvanlar yuvalarına girer, insanlar kalın giyer. Meyveler, sebzeler değişir, bu mevsime kış denir. Kış gelince eldiven, atkı, bere tak, botlarını giy ya da çizme, kendini hiç üşütme. Kış gelince eldiven, atkı, bere tak, botlarını giy ya da çizme, kendini hiç üşütme. Yavaşça düşer kar taneleri, çok hafif pamuklar gibi farklıdır şekilleri. Karlar lapa lapa yağınca üzerine yatalım. Kardan heykeller yapalım, kar topu oynayalım. Kış gelince eldiven, atkı, bere tak, botlarını giy ya da çizme, kendini hiç üşütme. Kış gelince eldiven, atkı, bere tak, botlarını giy ya da çizme, kendini hiç üşütme. Bravo size. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz kış mevsiminde havalar çok soğur ve karlar yağar. Bu mevsimde kalın giysiler giymeliyiz. Atkımızı, beremizi, eldivenlerimizi takmalıyız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Anaçağ TV.